John aşağıya bakar ve karşısındaki doktorun insan olmadığını fark eder. Korkudan titrer, yakındaki su bardağını alır ve doktora fırlatır. Sürekli doktorun bacaklarının olmadığını söyler. Doktor aşağıya bakar ve aslında öyle büyük bir pantolon aldığını, bu yüzden bacaklarının görünmediğini açıklar. John biraz rahatlar. Sonra aynaya bakar ve karşısındaki sandalyeyi boş görür. John arkasını döner ve doktorun yüzünün bembeyaz olduğunu fark eder. Korkuyla bir bardak su daha fırlatır. Ama doktor kızmaz ve sakin bir şekilde bunun ayna değil, sadece bir süs olduğunu açıklar. John hemen doktordan özür diler. Doktor onu sadece azarlamaz, kendini kanıtlamak için John'un elini bile tutar. John tekrar gerilir çünkü elinde hiçbir sıcaklık hissetmez. Doktor aniden ellerinde ve ayaklarında dolaşımın doğru olmadığını hatırlar. Kendini bir hayalet olmadığını kanıtlamak için John'a nabzını kontrol etmesini ister. Sonra ona doğru nefes üfler ve dört yüz mililitre kan almak için şırıngayı bile tutar. Sonunda John ona inanır ve özür diler. Tam o anda hemşire kapıyı açar ve doktorun havayla tek başına konuştuğunu görür. Aslında paranoyak su fırlatıcısı değil, doktorun ta kendisidir.